Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere 20 kat potansiyeli olan 3 bebek şirketi inceleyeceğiz. Buradaki ana kurgumuza baktığımız zaman iki tane farklı senaryo içerisinde bu 3 şirketi değerlendirebileceğimizi göreceğiz. Bunlardan birincisi, uzun vadeli bir yatırım silsilasyonu içerisine sokarak bu şirketlerden 10 katlık, 15 katlık, 20 katlık kar marjlarını elde edebilmeye yarıyor. Fakat burada tabii ki vademizin uzun olacağını, minimum 3 yılla maksimum 5 yıllık bir zaman grafiğimiz olacağını bilmemiz gerekiyor. Fakat şirketlerin şu an bulundukları fiyat seviyelerine baktığımız, geleceğe yönelik büyümelerine ve konjektür yorumuna baktığımız zaman da orta vadeli trade olarak da değerlendirilebilecek 3 şirket olduğunu görüyoruz. Bunun altındaki en önemli neden şu anda iyi destek seviyelerinde olmaları. Bu destek seviyelerinden yapılacak yukarı yönlü bir harekette o trade'i alıp sonrasında aşağı doğru dönemlerde tekrar bekleyip tekrar yukarı dönemlerinde trade yapabiliriz. Yani önümüzdeki 6 ayda bu şirketler içerisinde trade yapma imkanımız da var. Fakat bunun için trade bilginiz olması gerekiyor ve zamanınız olması gerekiyor. Bu hisseleri takip etmeye ayıracak zamanınızın olması gerekiyor. Eğer bunlar varsa orta vadede trade olarak değerlendirebiliriz. Uzun vadede zaten kat kat potansiyeli alabileceğimiz 3 şirkettir. Büyümeleri, ucuzluğu ve sektörleriyle birlikte bize bunu veriyor. Fakat buradaki en önemli gerekçesinin sektörlerinin kuvvetli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelin videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda zil bildirimini açarak da videolardan haberdar olmanız çok sağlıklı olacaktır diyelim. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi buradaki önemli noktamızı bir belirtelim. Yani birkaç tane notumuz var. Bunlara bakalım. Birincisi, ekonomi politikalarının enflasyonu düşürmekten sonra gelecek dönemde bir rahatlama başlayacaktır. Ve asıl buradaki kat kat potansiyelleri bu rahatlamayla birlikte yaşayacağız. Orta kısa vadede borsada ve endekste yüksek bir potansiyel olmadığını defalarca söyledik. Bugün burada kat kat getiri verebilecek hisseleri çekiyoruz diye borsada çok büyük potansiyel var demeyeceğiz yine. Burada biz her zaman öncelikli olarak ana konjektür yorumumuza, ana piyasa analizi yorumumuza bağlı kalarak hareket ediyoruz. 20 kat potansiyeli olan şirketleri çeksek dahi önümüzdeki birkaç aylık periyotta borsanın iyi bir getirisi olmayacağını yine söylememiz gerekiyor. Bu yüzdendir ki zaten bu şirketleri daha uzun vade değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi bunların potansiyeli fazla olan bebek şirketler kategorisinden bulduğumuz, seçtiğimiz için de bunların piyasa değerleri, öz kaynakları ve fiili dolaşım oranları çok düşük. Bunu da bir kez daha bilmemiz gerekiyor. Şimdi hemen ilk şirketimiz olan VBTYZ'ye bakalım. VBT yazılım özellikle destek seviyesi açısından bizim için çok çok değerli bir yerde. Bugün günlükten haftalığa aldığımızda bunu biraz daha iyi görebiliyoruz. Bakın haftalıkta baktığımızda şu anda bulunduğu 26.40-26.50 seviyelerini daha önceden çokça test ettiğini ve buraların artık 2023 Ekim dediğimiz, yani neredeyse 10 ay önceki seviyeler olduğunu bizlere gösteriyor. Bu da demek oluyor ki şirketimiz epey süredir yatayda bir düzeltmede. Bir senedir aynı fiyatta kalması demek hemen hemen %60 %70 düzeltme verdiği anlamına da geliyor.
Tabii ki biz VBTYZ'yi ilk incelediğimiz zaman 2022-2023'lerin başlarındaydı. Bu seviyelerdeyken aşağı yukarı 8-10 lira bandındaydı ve yukarıya doğru hızlı bir harekette 40-45 liralara gidip 4-4,5 katları verdi. Ama bunu verirken Indes Bilgisayar, Mia Teknoloji, Aztek, Logo Yazılım, bütün yazılım şirketleri yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Bunların içerisinde son düzeltmeler arasında en agresif olanlardan biri. Yani tepeden dibe baktığımızda hemen hemen %40-45 civarında bir düzeltme yapan, iyi bilanço getiren ve hepsinden de önemlisi bana göre faaliyet raporu içerisindeki yapısı güzel olan en iyi yazılım şirketlerinden bir tanesi. Şimdi bugün VBTYZ'ye baktığımızda çeyrekliği alalım dönemsellikten. Tek çeyrekte 500 milyonluk bir satış geliri yazdığını görüyoruz. Fakat daha önce 900 milyonları, bir önceki yılın aynı döneminde ise 1.4 milyarları yazdığını görüyoruz. Demek ki burada kötüye bir gidişat var satış gelirinde gibi düşünebiliriz. Fakat şirket son dönem kurgusunu o kadar iyi kurgulamayı başarmış ki 500 milyonluk satış gelirinden 150 milyon brüt kar üretebilmiş. 1,5 milyarlık satış gelirinden 67 milyon brüt kar üretebilmiş. İşte bu satış maliyeti dengesinde doğru bir politika izlemesini bizlere gösteriyor ve brüt karda gelmiş geçmiş rekor karı yazmış oluyor ki bu da VBTYZ'yi 1-0 daha öne çıkartmış oluyor. Bu yüzden de satışlarında ileri bir gidişat göremesek de brüt karında, esas faaliyet karında ve FAVÖK'ünde çok ciddi bir yukarı hareket görüyoruz. Bu da bizler için yeterli oluyor. Bugün baktığımızda ufak tefek düzeltmelerle daha ki burada haftalıktan baktığımızda aşağıda bir desteğimiz daha var. O destek seviyesinde hemen ekrana yazalım. 23 lira seviyesi. 23 lira seviyesinde aldığımızda bir %10 düzeltmeye daha tabi olacağı için burada FK'lar 20'lerin başına, hatta 19 küsürlere doğru. FD FAVÖK 15'lerin altına, piyasa değeri defter değeri de 4 küsürlere kadar inmiş oluyor. Bizler için çok daha sağlıklı oluyor. Brüt kar marjında rekorlara, FAVÖK marjında rekora, net kar marjında yukarı hareketler, öz kaynak karlılığında %30'lara doğru bir hareket var. Cari oranı düzeltiyorum. Cari oranı 2.04'te çok güzel seviyelerde. Kaldıraç oranı %35'ten 43'e çıkartmış. Şimdi 70'ten 75'e, 70'ten 80'e çıkartsa büyük sorun ama 35'ten 40'a çıkarttığı zaman büyük bir sorun da oluşturmuyor VBTYZ için. Bugün baktığımızda şirketimizin sadece piyasa değeri 3 milyar. Bugün ortalama yazılım şirketlerinin mesela bir MIA Teknoloji ile kıyaslaştırmamız gerekirse ya da farklı şirketlere de bakabiliriz. 3 milyar piyasa değerine karşı MIA Teknoloji'de 28 milyarlık bir piyasa değeri görüyoruz ki bu da sadece MIA Teknoloji'yi yakaladığında dahi 10 katlık bir potansiyeli olduğunu bizlere gösteriyor. Tabii ki burada istediğimiz şey satışlarda hızlanması olacaktır. Bugün baktığımızda 800 milyonluk bir brüt karı MIA Teknoloji tarafında görebiliyoruz. Buraya gelip de VBTYZ'ye bunu aldığımızda 150 milyonu görüyoruz. Burada işte 3'e 4'e katlayan bir brüt kar artışıyla hızlıca o seviyelere çıkabilecek ve yaptığı projelerde de çok yenilikçi olduğu için, geleceğe dönük projeler yaptığı için de bu değerlemeleri hak edebilecektir. Bugün VBTYZ'nin faaliyet raporuna baktığımızda 44 sayfalık bir 2024 ilk çeyrek faaliyet raporu olduğunu görüyoruz. Hepsini inceleyemeyeceğim zamanımızdan dolayı ama hızlı hızlı baktığımızda şirketimizin yaptığı işlerin muazzam olduğunu, geleceğe dönük işler yaptığını görüyoruz. Ar-Ge tarafında iyi projeler olduğunu, anahtar teslim ve yazılım geliştirme projeleri olduğunu, Yine sistem altyapı projeleri sağladıklarını, teknolojik ürün satışı gerçekleştirdiklerini görebiliyoruz. Bunun yanı sıra aşağı hızlı hızlı indiğimizde sizlere Ar-Ge projelerinden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Daha öncesinde bir ortaklık yapısına hızlıca bakmamız gerekiyor. Bağlı ortaklıklara baktığımız zaman VBTYZ'nin çok ciddi bağlı ortaklıkları var. Bu da şirketin gücünü olabildiğince fazla arttırıyor. Bakın burada hızlı hızlı geçtiğim için görememiş olabilirsiniz. Ekranı durdurabilirsiniz. Birçok farklı yazılım şirketiyle de bağlı ortaklığı iştirak yapısı olduğunu görebiliyoruz. Burada mesela KPay Ödeme ve Teknolojileri Danışmanlık AŞ, yani KPay epeyce bilinen bir marka haline gelmeye başlıyor. Bunlar hep VBTYZ'nin alt kuruluşları olarak hareket ediyor. Araştırma geliştirme faaliyetlerine baktığımız zaman tamamlanan projeleri ve tamamlanmayan projeleriyle 10-15 sayfalık bir proje listesi burada var. Hepsini inceleyemeyeceğimiz için burayı size bırakıyorum ama işte yapay zeka tarafında, mobil öğrenme tarafında, siber güvenlik tarafında çok ciddi projeler olduğunu VBTYZ'nin ifade edebiliriz. Şimdi gelelim ikinci şirketimize. İkinci şirketimizde Gerel'i görüyoruz. Yani Gersan Elektriği görüyoruz. Şimdi Gerel'e baktığımız zaman yine haftalıkta rekor fiyat seviyesini 2024 Mart ayında görüyor. Burayı da 46 liralarla görüyor. Bugün düzeltmesiyle 23 lira, %23'lük bir düzeltmesi söz konusu ama bizim aşağıdaki desteğimize geldiğinde %33'lük bir düzeltme olacak. Şu anki desteği 36 liralar. Evet, bir kademeye uygun destek. Aşağıda 31.40 destekleri de hala geçerli. Daha aşağılarda ki buraya kadar inmesini beklemiyorum ama iyi kademelenmede stratejimizde açık olmasın diye 27-28 liralar seviyesine, yani 27 lira 28 kuruşlar seviyesine de bir destek daha bırakıyoruz Gesan için, yani Gersan için diyorum, düzeltiyorum. Gesan değil, Gerel Elektrik için. Şimdi burada bilançoların içerisine gittiğimizde yine dönemselden çeyrekliğe doğru çektiğimizde burada Gersan'ın, Gerel'in bir önceki yılın aynı dönemine göre çok daha iyi bir satış geliri ürettiğini ve baktığımızda hemen hemen brüt karı bir önceki yılın aynı döneminin altında kalsa da bir önceki dönemin, iki önceki dönemin, üç önceki dönemin 3 katında bir brüt kar getirebildiğini görüyoruz. Bu da bizim için gayet güzel bir yapıyı oluşturmuş oluyor. Şirketimize baktığımız zaman tek negatif noktası fiili dolaşım oranının %81'de bulunmasıdır. İşte bu aslında bu üçlünün içerisinde kendisini en geriye atan özellik oluyor. O yüzden biraz daha burada kat kat potansiyelleri almaya çalışırken sert stoplarla hareket etmeliyiz. Bir VBTYZ'de ya da birazdan inceleyeceğimiz PC iletişimde bu kadar sert bir yapıda durmamıza gerek yok. Ama Gerel'in böyle bir sorunu olduğu için daha sert stoplarla hareket edeceğiz. Uzun vade alımlarda biraz daha temkinli olacağız ve daha fazla orta vadeli dediğimiz trade yapısı içerisinde bulundurtmaya çalışacağız. Bugün baktığımızda şirketin çarpanlarının çok ucuz olması bize en büyük avantajı sağlıyor. Şirketin piyasa değerinde 2.8 milyar olması yukarıda büyük bir potansiyeli yine bizlere göstermiş oluyor. Gerel'e baktığımızda faaliyet konuları içerisinde yaptığı faaliyetlerin geleceğe dönüklüğünün çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Bu da bize yine en büyük artı noktayı sunmuş oluyor.
Üçüncü ve son şirketimize geçtiğimizde burada PC iletişimi göreceğiz. Yine bakın haftalıktan hareket etmeye devam ediyoruz. Çünkü kat kat potansiyel almayı hedefleyip uzun vade bir stratejiyle yaklaşıyoruz. PC iletişime baktığımızda 2021'de halka arz olduğunda 4 liralardan işte tepede 20 liralara kadar gitmiş ve endekse oranla çok da iyi bir performans göstermediğini görüyoruz. Bu performansın ben özellikle 2025 ve sonrası biraz daha yapay zekanın gelişmesiyle birlikte çok daha ön plana çıkacağını düşünüyorum. Özellikle şirketin buraya adapte olmasıyla birlikte. Bugün baktığımızda PC iletişimde yine trade imkanına çok ciddi şekilde ne veriyor? Sebebiyet veriyor. Tabii ki bu üçlünün içerisinde yatırım yapılabilir en iyi şirket, kat kat potansiyeli en iyi beklediğimiz şirket önce VBTYZ, sonra PC iletişim, sonra Gerel olarak geliyor. Bu da sektörün geleceği dönüklüğüyle bir yazılım şirketiyle farklı herhangi bir hiçbir şirketi kıyaslayamıyoruz ne yazık ki. Burada 15.92'ler bizim ilk alım kadememiz olarak karşımıza çıkabilir. Aşağı bir kademe daha koymak gerekirse bunu o kadar da sert seçmeden 13.60'lara koymak yine bizim için sağlıklı olacaktır diyebilirim. Buraya düzeltme seviyelerine baktığımızda öncelikle %6.80'leri sonra da %20'ler seviyesinde düzeltmeleri gördüğümüzü ifade edebiliriz PC iletişim için. PC iletişime baktığımızda yine dönemselden çeyrekliğe yapımızı alıyoruz. 1.2 milyar satış geliriyle bir önceki yılın aynı dönemini geçebilmiş. Bir önceki dönemin aşağı yukarı 2,5 kat altında bir hasılat getirmesine rağmen brüt karı da bu kadar aşağıda kalmamış. Geçen senenin aynı döneminin brüt karını da 2'ye katladığını görebiliyoruz. Bu da bizim için çok önemli. Şimdi burada özet raporun içerisine geldiğimizde şirketimizin özellikle çarpanlarının uygunluğu çok dikkat çekiyor. 2 piyasa değeri defter değeri 4.6 FDF ve 4.9 FK oranı en dikkat çekici özelliği. Fiili dolaşım oranına baktığımızda %38 ve piyasa değerine baktığımızda 2 milyarı görüyoruz ki bu da bize şunu söylüyor. Şirketin ucuzluk noktası bizim için çok çok avantajlı. Faaliyet konusuna baktığımızda, yani faaliyet raporlarının bu arada tamamını kendiniz okumalısınız. Ben burada hızlı hızlı başları gösterebiliyorum sadece. PC iletişim olarak medya planlama ve satın alma, dijital medya ve performans içerik çözümleri ve radyo ajansları tarafında hakim olduklarını ve bunların da altyapılarında nelere ve hangi hizmetlere sahip olduklarını da yine burada gösteriyorlar. Bu da önemli bir yapıdır PC iletişim için. Gerel'in buradaki risklerine rağmen sunduğu tek avantaja geri dönecek olursak yeni iş ilişkilerinde geçen yıl 2023 yılının tamamında 1.4 milyarlık bir ciro, hasılat, satış geliri üretmiş. Fakat bugün baktığımızda 2024'ün daha yarısında olmamıza rağmen 2,5 milyarlık yeni iş ilişkisi almış. Yani yeni iş ilişkilerinin yıllık satışları oranı %174. Bu da rekor karlılıklarla, rekor büyümelerle devam edebileceğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda baktığımızda hem ucuzlukları ve fiyat avantajıyla hem büyümeleri ve sektör geri dönüşleriyle, sektörün gelecek yapılarıyla birlikte Gerel'i, VBTYZ ve PC iletişimi görüyoruz. Hepsinde orta vadeli trade imkanı oluyor. İyi destek seviyelerine geldiği için buraları takip edebiliriz. Daha gözü kapalı yatırımlar için VBTYZ, PC iletişim ve Gerel sıralaması çok daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. 20 kat potansiyeli olan 3 bebek şirketi birlikte incelemiş olduk. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.